Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşçı başı çorbası tarifim var. Bunun için iki küçük kalçalı butu tencereye aldım. İki küçük kuru soğanı ortadan ikiye bölerek ekliyorum. 5 diş kadar sarımsağı ekleyelim. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Biraz karabiber, biraz kekik ekliyorum. Üzerine 1,5 litre su ekliyorum. Orta ateşte tavuklar tamamen yumuşayıp kemiğinden kolayca ayrılana kadar haşlayalım. Haşlanan tavukları başka bir kaba alıyorum. Tavuk suyunu blenderdan geçirelim. Blenderdan geçirdiğim tavuk suyunu başka bir kaba alıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Eriyen yağa bir orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ekleyelim. 1 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum. 1 yemek kaşığı salça. Yarım su bardağı yıkanmış kırmızı mercimek ekliyorum. Bir dakika daha bu şekilde kavuralım. Tavuğu haşladığım suyu ekliyorum. 1 litre kadar tavuk suyu eklemiştim. Yarım litre de su ekliyorum. Mercimekler yumuşayıncaya kadar pişirme işlemine devam edelim. Mercimekler yumuşadı. Bu aşamada çorbayı blenderdan geçirelim. Bir çay bardağı kadar domates püresi ekliyorum. Domates püresi kullanmak istemeyenler bir orta boy kabuğu soyulmuş domatesi de ekleyebilir. Tavukları ekleyelim. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde tavukları diktim. Yarım çay bardağı tel şehriye ekliyorum. Bir silme tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Yine damak tadınıza göre tuz miktarında değişiklik yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar nane. Karabiber ekliyorum. Tel şehriyeler yumuşayıncaya kadar pişirme işlemine devam edelim. Çorba kıvam aldı. Şu an enfes kokuyor. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz ekliyorum. Çorba servise hazır. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.